Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben yapışkan oyunu oynuyorum. İstediğiniz gibi yapışkanımı açtım. Temiz kağıdımız da burada. Şimdi bunları kesip kesip yapışkanımın üstüne dökeceğiz böyle sıkarak. Sonra yapıştıracağız şu kağıda.
Al kağıdını aşkım. Evet.
Ha ha ha.
Evet. Kesiyor musun Linoş'um?
Ay elime geliyor. Dur.
Kes aşkım.
O benim makasım kesmiyor. Bunu.
Kesmiyor mu? Diğer makasla deneyelim o zaman. Ne tarafını keseceğiz? Buradan böyle ayırmamız gerekiyor değil mi Linoş'um?
Ben keseyim o makasları.
Anneciğim bu elini kesebilir senin. Tamam mı?
Ya ben onunla deneyim. Bir gelecek neden? Ben dedim.
Olmaz Linoş'um. Şimdi ben bunları keseyim sana hazırlayayım hemen.
Ya.
Tamam mı? Yapıştıracağız.
Kağıtlarımız hazır. Şimdi bunları yapıştıracağım.
Hadi bakalım yapıştır aşkım.
Bunları çeksene.
Tamam annem. Yapışkanını aç aşkım.
Açalım. Yani bunlar büyük olduğu için döküyorum biliyor musun?
Evet.
Kocaman.
Evet. İlk çimenlerden başlayalım mı Lina?
Hayır. Buradan mı çekeceğim? Hatta buradan mı çekeceğim?
Evet, oradan dökmen gerekiyor ki.
Ay.
Olsun, al anneciğim.
Ben parmağımın arasına aldım. Makas gibi şöyle.
Tamam. Şimdi yay onu anneciğim yapışkanı. Yay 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 yay. Tamam. Çok sıkıyorsun ama öyle. Yay böyle etrafına. Heh, daha sıkmana gerek yok. Aferin.
Anne şuraya da dikeyim.
Tamam. Oraya da küçücük sık. Çok zorlamana gerek yok Lina. Küçücük gelsin. Tamam. Tamam Lina. Yapışkanımızı bitirmeyelim. Tamam. Şimdi bunu kenara koy. Çevirelim. Yapışkanı elimiz değmeden. Tamam.
Şuralar kurumuş. Şuralarda.
Çevir aşkım böyle dikkatli.
Akıyor. Ters yaptım. Ya anne ters oldu.
Tamam olsun. Kağıdı sana doğru çevirelim. Al aşkım.
Ay
Oldu mu?
kırmasın.
Hı.
Çok tatlı oldu.
Hı.
Ay dur.
Tamam. Şimdi kuruması lazım bunun. Evet. Zebramızı yapıştırdık. Al yapışkanını aşkım.
<laughs> Makas alıyorum ben.
Çok zorlama, tamam mı? Küçücük yap böyle yapışır.
Ya ama büyük diye ben çok sıkıyorum ya onu.
Tamam. Çok sıkmana gerek yok aşkım.
Ya ama anne.
Tamam. Yay onu şimdi. Bak çok sıktı.
Aferin, yay onu etrafa.
Tam yetmedi anne, buraya da.
Tamam, oraya da küçücük sık.
Şuraya.
Tamam, küçücük. Aferin, yeter. Şimdi çevir onu aşkım.
Yeter.
Aferin, kapatalım ki kurumasın.
Kapalı. Kurumuş çünkü.
Çevir bakalım. Yapıştır kağıdın ucuna. Aferin kızıma.
Değdi. Elimde değil.
Aferin. Çevir şimdi. Yavaş yapıştır kağıdı. Aferin. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi böyle hafif pıt pıt yap. O kurusun. Tamam. Başka neyimiz kaldı Lina? Ağaç kaldı.
Bu kaldı. Aç mı? Hangi aç?
Ağaç var orada.
Hangi aç?
Bak hemen şu tarafta. Makasın altında Lina. Evet anneciğim. Onu da al yapıştır.
Bunu mu?
Hı hı.
Bugün ben hiç. Aa, yapışkanım yere düştü arkadaşlar.
Al anneciğim. Bak bu tarafta ben görüyorum.
Neymiş ondanmış.
Hı.
Dur. Yere dökülmedi. Allah.
Yok annem, dökülmedi.
Nerede ağacım?
Ağacı. Ay işte çevirmişsin ya Lina.
Hı.
Çevirmişsin arkasını. Ha?
Bak. Çok var.
Evet aşkım.
Kocaman bu. Bu bilmiyorum yapışkan, biliyor musun?
Evet anneciğim.
Aman hep elim oldu anne. Sonra yıkarız, tamam mı?
Tamam annem, yıkarız.
Tamam. Boşuna zaten.
Aferin, çok sıktın Lina. Yay onu etrafa şimdi. Yay yay yay, aşağılara doğru gelsin.
Bunu mu yayıyorum?
Yay annem aşkım. Aferin. Tamam. Şimdi çevir bakalım.
Elime geldi.
Kapağını kapat.
Evet, sıkayım.
Tamam, oraya sıkma artık. Küçücük pıt yap. Tamam.
Ucundakini yap.
Tamam aşkım.
Of. Of.
Tamam, aferin. Aferin.
Arkadaşlar döküldü yapışkanım.
Bak çok sıktın ya, o yüzden döküldü. Şimdi düz tutalım. Aferin, ağacımızı da koyduk. Çok güzel oldu Linoş.
Elimde değdi.
Tamam, yıkarız o elini.
Elim.
Yıkarız annem. Çok sıktığın için oldu, biliyor musun?
Neyse böyle böyle ucular ucular yapayım.
Arkadaşlar videolar yapayım.
Tamam, şimdi ben onları yıkarım ellerini. Bakalım şimdi kağıdını göster bakalım. Kaldır kağıdını.
Buradan gör.
Böyle kaldır, böyle kağıdını göster.
Ya ama ben kaldım.
Evet, bugünkü çalışmamız bitti Linoş'um. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.
Güneş ne üzere. Arkadaşlar ödevi bitirdim ödevini.
Bakalım ödevine. Bugünkü çalışmamız çok güzel olmuş. Arkadaşlara bir şey demek ister misin Lina?
Ne diyeceğim?
Ha?
Ne diyeceğim?
Siz de evde böyle yapabilirsiniz. Annenizle, babanızla. Bakalım.
Siz de arkadaşlarınızla,
Annenizle, babanızla.
annenizle, babanızla, kardeşlerinizle yapabilirsiniz, ablanızla.